Sultan Nurettin Hazretleri sizi bekler. Kılıcınız.
Kılıçların konuşup konuşmayacağına sultanınız karar verecek.
Askalan'ın kaybı hepimizi müteessir etti Süreyya Hatun. Konuş. Seni dinliyorum.
Bal demekle ağız tatlanmaz. Müteessir olduysanız gereğini de yapmanız icap eder.
Neymiş gereği?
Oğlunuzun yanlış tertibi yüzünden kaybettik Askalan'ı. Şimdi telafi etmek de sizin boynunuza borçtur.
Askalan'a ordu gönderemem. Şartlar münasip değildir.
Önce yurdumuzu kaybetmemize sebep oldunuz. Şimdi de yarı yolda bırakırsınız. Siz dostluğunuzda samimi değilseniz biz düşmanlığımızda kararlı oluruz.
Öfken acından gelir belli ki. Ama yanlış yere saçarsın. Zira Askalan sadece sizin değil bizim de meselemizdir artık.
Daha önce de böyle dedin. Ama sonra ne oldu gördük. Babam ölüm döşeğinde. Kardeşim esir. Sizin bu kardeşlik mavallarınıza karnımız tok artık.
Ahaliniz kırıldı. Yurdunuzdan sürüldünüz. Şimdi bize savaş açsanız bile karşımızda ne kadar direnebilirsiniz?
Sözlerim şahsi değil, bütün Askalanlıların sözüdür. Çokluğunuzdan korkmayız. Azız diye de imtina etmeyiz.
Ama biz imtina ederiz. Haçlılar etrafımızda ateş çemberi olmuşken Müslümanın Müslümanı kırmasına müsaade etmeyiz.
Süreyya Hatun, Askalan Haçlı işgali altında. Haç yolumuz tehdit altında. Şimdi fevri değil, aklı selim davranmanın vaktidir. Bunca gailenin üstesinden ancak bir olursak gelebiliriz.
Biz o birliği bir kere denedik. Ama yanıldık. Bundan böyle Askalan yalnızca bizim meselemiz.
Sultanım, Gabriel geldi.